Sizlerle birlikte ne oynayalım bu sefer de. Gene bir bu sefer U C S gene. Gene her zamanki gibi U C S güzel oyun. Bu arada o ses tak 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 ses neydi? Olabilir mesela şu ses. Tespih arkadaşlar. Onu çekiyordum. Videoya başlamadan önce. Hala da çekiyorum da neyse. Idle Racer'de kendimi çok geliştirdim mi düşünüyorum. Idle Racer bayağıdır oynamıyordum. Bir onu göstereceğim. Oo, paramıza bak paraya. Sonra bakın bakın on seviye dokuz teker motor on seviye, kendimi çok geliştirdim. Allah Allah hop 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 hoppa, bitti burada. Şimdi bunu çok oynamak istemiyorum arkadaşlar. Bu dokunmatik bozuyorum şöyle her dakika bastığınız için. Dokunmatiği bozduğu için bunu çok oynamak istemiyorum. Öyle göstermek için girdim. Amacıyla girdim. Yani bilmiyorum, on seviye teker yapıp çıkmayı planlıyorum. Bir de çıkmadan önce bir de raca atarız. Bir maç. Yani maç dediğim de şey yarış. Bakalım. Güzel teker gelmesi güzel oldu. Yani güzel oyun. Ama şey işte dokunmatiği bozuyor. Teker verdi gene. Tekerleri üstü, motorları ortaya, vücutları orada kalsın. Şimdi ise geliri bekliyorum. Gelir vereceğim bir tane. Ben gelire taktım kafayı o yüzden. Tık. Güzel. Aha, reklam verecek. Kesin. Evet, geri geldik. Devam. Güzel teker. Teker dokuz seviye zaten. Bir dokuz seviye daha yaptık mı güzel olur. yedi seviyelik teker verse ya da sekiz seviyelik teker verse o da olur benim için. Direkt dokuzu verse de olur. Motor, onu da geliştirelim. Motor da on seviye. Bir on seviye teker de merak etmedim değil şimdi. Vücut. Onu yapalım. Dokunmatik olacak diye de korkuyorum. Bayağıdır oynuyoruz çünkü.
Dur arkadaşlar, bir reklam izleyeceğim. Bir reklama tıklayayım da. Kesin. Evet, geri geldim. Şu an auto tap açtım. Yani kendisi tıklıyor. Güzel. Para gelsin bakalım. Hayvan gibi tıklıyor. Güzel. Aa, şey gelmiş. Gelir gelmiş. Ben onu yeni fark ediyorum. Dur bakalım, geliri vereceğiz ona. Ben de şuraya düzleyeyim. sekiz olsun. sekiz. Sen düzlü. Tamamdır. Gelire vereceğim, onu bekliyorum. Güzel, şimdi olsun. Auto. Bekliyoruz bakalım. Motor verir bu bize anca. Bu dokuz seviyede motor oldu, güzel. Aslında şu an bir tane de motor verse dokuz seviye, on bir seviye motor. Ama ben tekeri de merak ediyorum şimdi. Ha, teker ver. Ama işte dandik teker. altı seviye verse güzel olur. Şey açıldı hemen. Gelir açıldı. Gelire de verelim hemen. Gelir açıldığı zaman gelire veriyorum arkadaşlar. Taktik bu. Ay arkadaş, gene keseceğiz. Of. Hı. Geldim. Gelire verdim. Devam edelim. Hadi hocam, teker ver artık. Ha, şimdi motor dokuz oldu. Vücut dokuz oldu. Şimdi teker dokuz olacak o zaman. Ha, bak teker vermeye başladı. Hocam bir beşlik teker versen güzel olur aslında. Hadi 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 hadi. Teker ver artık. Teker ver artık bir tane. beş seviyelik. Düğün yapılır da umarım düğün sesi size gelmiyordur. Hemen düğün var da umarım düğün sesi çok gelmiyordur size. Hmm. Devam gel bomba gel, devam gel bomba gel. Telefon çalıyor. Arkadaşım arıyor da. Geldim. Hemencik devam edelim. Gelir.
Devam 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 devam. Hadi teker, aha teker. Hop bam. on seviye teker. Dur bakalım, teker incelemek için buraya aldım. Teker şöyle bir teker. Geri takalım hemen tekerimizi. Neyse. Şimdi asıl amacımız e, şey bu değil. Şimdi asıl yeri U C S'ye geliyoruz. Asıl işimiz U C S bizim. Gidelim bakalım. Sese bak, sese. Allahu Ekber. Arabada Hadi bakalım. Ha, kutu gelmiş, dur. Videoyu içi açayım bari bunu. yirmi beş box iki değerlidir. Bunlar önemli değil. Heh, bana bu kısmı önemli. Yeni oyuncu. Ha, ver bir şeyler oradan. Aa, bu sefer şansını. Öf. Ne zaman şansım oldu ki? Maç oynayalım bir tane. Hadi bakalım, inşallah yeneriz. doksan saniyelik maçı kazanmak için iki gol fark. Hmm, teklif vermedik. Güzel. Tamam, verdim pası. Hadi bakalım. Şöyle gördüm. Güzel. Güzel. Çık çık vur oğlum. Ha, short'ta vardı. Ay, short videosunda çık çık vur oğlum diyorum. Oradan. Kafa gol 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 gol. Gol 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 gol. Hemen sıfatını sen. Dondurmayı çok severim. Akşam benim ben sıfatını gördüm. Gördüm. Seni de gördüm. Ha, tekrar beni gördün. Güzel paslaştık. Seni gördüm. Aldın onu. Aldın onu be.
Hadi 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 hadi. Gördüm seni. Hocam faul var. Hocam faul var. Hocam neyse free kick olsa oradan bir tane uç şut çekip gol atacağız işte. Hayaller hayatlar. Aldık onu. Verdim. Sen uç kardeşim. Gördüm seni. Uç kardeşim sen. Ay o pas geçer miydi be? Çok güzel gitmişti. Ama işte. Kafa gol mü yiyeceğiz yoksa? Bu defans çıkardı onu. Gördüm seni. Abi bunlar ne yapıyor? Olsun, olsun. No problem. Hmm, kaleci? Neto? Neto ne yapıyorsun Neto? Kaleci Neto. on dakika yedik. Hocam Neto yüzünden kaybettik. Hayır bir de kapattı köşe. Çık çık. Vur oğlum. Hayır. Çok güzel vurmuştum. Hocam maç penaltılara gitmez inşallah. Aa, son vuruş tamam, oradan illa şut çekecek. Penaltılar. Hadi bakalım bismillah. Gol. Bak adamın duruşundan belli. Ne şu tarafa vuracak bak. Aa, gelişinden belli zaten. Heh, belliydi zaten. Tam oraya atacak. Şimdi ben senin üzerine atayım da gör. Ah, ah, O da şutundan belli olacak. Aa, yok bu tarafa atacak, bu tarafa atacak. Biliyordum. Gelişinden belli oluyor bazen. Aa. Tamam. Şurayı hiç vurmadım. Net buraya vuracak bu sefer. Ay arkadaş üç kere aynı yere vurdu ya. Ben anlamadım ki bu adamı. Aynen. Penaltı vuracağımı sandım. O bayağıdır şuraya vuruyor. Gene oraya vuracak bence. Bak, bu sefer bu tarafa vurdu. Ha, biliyordum biliyordum ya. Gelişinden bile biliyorum bazen. Şimdi penaltı vuracağım işte. Ha, şimdi penaltı vurdum. Şuraya vur artık da bitsin şu maç. Ee, oraya atacak.
Aha bittik bu sefer. Hocam maç benim hakkım ama çok iyi ilerledim ben. Ya bak işte ya. Hayır ben anlamıyorum. Biz nasıl yenildik şimdi? Tamam, sakin olalım, sakin. Gene ne oldu ya? Sözleşme de fazla istiyor arkadaş. Öf, dur şurada iki dakika. Hayır videoda olmasa zaten şimdi sövüp bitirmiştik de yani. Hayır ben anlamıyorum ki yani. O maçı nasıl yenildik ya? İlk gol biz attık ama işte hayaller hayaller. Hemen teklif yok deyip geçeyim şuraya. Dakika kayıt on üç. Umarım yetiştiririm. Umarım yetiştiririm. Hadi dayı zaten kayıt sığmıyor. Hadi dayı. Oo. Sızdıramayacağız gibi. Baksana adam oho. Dayı at artık. Of. Çok bekletecek bizi ya. Ben kayıta sığdırmak için istesem kaleye bile gitmem yani ama yeter ki kayıta sığsın. Gördüm seni. Gördüm seni. Ee, başka kimi görebilirim? Seni de gördüm. Oğlum pas vereceğime dokundum yani şuraya gitti. Oh. Bir de kendisi mi acaba şey videoya sığdıramam. Yoksa. Tamam at at dayı. Dayı at. At. Evet. Evet. Böyle kayıta sığsın diye bilerek şimdi gol yiyip kaybedeceğiz. Dünyanın en saçma işi bu. Tamam at dayı hemen hemen bir tane atar mısın bana? Olur. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atıp aşağıdan like atıp videomuzu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oğlum da şurayı size göstermek istiyorum. Bakalım buradan olacak profesyonel ama yok sığmadı sığmadı. Bay bay.